Merhaba, ben Eyüp. iki bin yirmi iki yılı Ortakakıl Konferanslarına hoş geldiniz. Allzin'in kurucusuyum ve bugün size restoranlarda mobil sipariş ve mobil ödemenin yaygınlaşması ile ilgili son günlerde neler yaşanıyor birazcık bunlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle e, bildiğiniz gibi iki bin yirmi yılı Covid on dokuzla birlikte e, restoranlarda da aynı diğer sektörlerde olduğu gibi dijitalleşme bir hayli hızlandı. Bunlardan bir tanesi de restoranların fiziki menülerden dijital menülere geçmesiydi. Aslında bu çok önemli bir adımdı. E, bildiğiniz gibi buna paralel olarak da e, Çin'de özellikle yüzde yetmiş oranında Alipay gibi uygulamalarla takside, pazarda, restoranda e, ödemelerin, siparişlerin tamamlandığını biliyorduk ve takip ediyorduk. iki bin yirmi iki yılında, yılında Covid ile birlikte mobil ödemelerde yüksek bir artış gerçekleştiği için fintechlerde de ciddi oranda bir artış oldu. Ve iki bin yirmi dört yılında mobil ödeme oranının yüzde elli ikiyi bulması bekleniyor. Bunları değerlendirdiğimizde e, restoranların da bu payda, yani bu mobile geçiş tarafında yüksek oranda dönüşüm sağlayacağını düşünüyoruz. Allzin iki bin beş yüzün üzerinde restoranın dijitalleşme altyapı sağlayıcısı ve e, restoranları uçtan uca dijitalleştirirken e, onları pazarlamayı hedefleyen bir pazar yeri uygulaması. Yani restoranların kurulumunda ihtiyacı olan adisyon yani P O S sistemi, e, restoranda çalışanların el terminalleri ya da mutfak ekranları, yazıcı bağlantıları, patron uygulamaları, kurye uygulamaları ve müşterilerin cep telefonlarında olmaları gerektiği gibi web siteleri ve mobil uygulamalarını sağlayan ve bunları tek çatı altında birleştirerek bir pazar yeri uygulaması olarak e, restoranların karşısına çıkıyor. Allzin'le bunları yaparken aslında bu konuştuğumuz e, iki bin beş yüzün üzerindeki restoranın yüzde doksan doksan beşinin e, organik geldiğini düşünürsek e, günümüzde restoranların ciddi oranda şu an bizim hiçbir pazarlama çalışmamız olmamasına rağmen, çünkü insan kaynağı olarak ancak e, bu kadar karşılık verebiliyoruz hizmet anlamında.
yüzde doksan doksan beşlik bir organik edinmeyle ve bu iki bin beş yüzün üzerinde restoran sahibiyle olabildiğince konuştuğumuzda ciddi oranda bazı süreçlerde zorlandıklarını görüyoruz. Bunlardan bir tanesi de bahsettiğim gibi mobil sipariş ve mobil ödemenin çözümü olabileceği, yani bunu bir çözüm olarak kullanabileceğimiz bir teknolojik ihtiyaç. Bu ihtiyaç nereden doğuyor derseniz, bildiğiniz gibi hepimiz restoranlara gittiğimizde otururuz masamıza ve e, garson arkadaşlar bize menüyü getirir. Menüyü getirme süreci bir bekleme sürecidir. Menü geldikten sonra menüyü inceleriz ve o fiziki menüler özellikle temas, çok yoğun temas aldığı için de e, hijyenik olmayabildiğinden dolayı da Covid on dokuzla birlikte büyük oranda ortadan kalktı bildiğiniz gibi. Ve menüye baktıktan sonra e, garsonla veya servis görevlisiyle tekrar iletişime geçerek sipariş vermemizi, vermek istediğimizi belirtiriz. Bunları alt alta koyduğumuzda bu sipariş verme süreci ciddi oranda aşağıya doğru süre bazında hem tüketicinin hem personelin ciddi bir zamanını almakta. Bunun yerine şimdi problemlerden bir tanesi de insan kaynağı problemi. Bu insan kaynağı problemini düşünürsek restoranlar kurye bulmakta zaten çok ciddi oranda zorlanıyorlar ama garson bulmakta da iki bin yirmi sonrasında çok ciddi oranda yine zorlanmaktalar. Çünkü bu alanda ciddi bir şekilde insanlarda çalışma istikrarsızlığı var. Yani bir garson işe başladıktan sonra belki üç gün sonra işi bırakabiliyor ya da üç ay sonra ben bu işi yapmak istemiyorum, başka bir işi yapmak istiyorum e, diyebiliyor. Bunları da biz yoğun bir şekilde restoran sahiplerinden ve restoran yöneticilerinden dinliyoruz. Bunları alt alta koyduğumuzda restoranlarda e, mobilitenin, yani mobil pardon mobilleşmenin çok ciddi oranda e, bir çözüm olabileceğini görmeye başladık. Bugün Trabzon'dan tutun da Sultanbeyli'den Şişli'ye kadar hangi e, restoranla konuşursak konuşalım birçoğunun problemi aynı. Ve bu problemi çözecek şeylerden bir tanesi de bulut teknolojisini kullanarak uçtan uca dijitalleşmekten geçiyor. Bunu nasıl yapıyoruz? Öncelikle restoranın adisyon post sistemini, bulut sistemini alarak dijital Q R menüsüyle birlikte işi entegre ediyoruz. Bu entegrasyon sonrasında restoranı pazar yeri uygulamamızda listeleyerek müşterileriyle buluşturuyoruz ya da yakındaki potansiyel müşterilerle buluşturuyoruz. Bunu yaptığımızda restorana gelen müşteri Geldiğinde Q R kodunu açarak ya da Allzin uygulamasını açarak e, siparişlerini, menüsünü inceledikten sonra siparişlerini oluşturuyor ve siparişi doğrudan mutfağa gönderiyor. Bu sipariş sürecinde gördüğünüz gibi menü için garson beklenmedi, sipariş vermek için garson beklenmedi. Aynı şekilde de garson menü getirmek ve siparişi almakla ilgili bir zaman kaybetmedi. Bunları değerlendirdiğimizde, alt alta koyduğumuzda e, çok ciddi bir şekilde hem e, restoran tarafında hem tüketici tarafında zorluklar karşımıza çıkıyor. Yani çıkıyordu bugüne kadar. Ama bundan sonra söylediğim gibi insanların e, mobile bu kadar alışmış olduğu e-ticaret dünyasında, bildiğiniz gibi e-ticaret dünyasında ne oluyor? E, siteye giriyorsunuz, hatta ihtiyacınızı Google üzerinden önce arıyorsunuz. Sonra siteyle buluşuyorsunuz. Satıcılar, binlerce, milyonlarca satıcıyla karşılaşıyorsunuz. Farklı pazar yeri uygulamalar aracılığıyla. İstediğiniz ürünü fiyat bazında ve yorum bazında kıyaslayıp ve bir tanesine karar verip ödemesini yapıp sipariş ediyorsunuz. Burada birkaç kırılımlı kurye veya e, kargolama süreci olmasına rağmen insanlar kapısına kadar gelen ürünü inceliyor. Beğenmezse tekrar bir süreç başlatarak iade, iptal gibi süreçlere kadar süreç devam ediyor. Bunları düşündüğümüzde restoranlar tarafında bunun çok daha kısa bir şekilde ve daha efektif olabileceğini çok rahat düşünebiliriz. Nasıl ki restorana gittiniz, az önce söylediğim gibi menüye baktınız, ürünlerinizi seçtiniz, yemek istediğinizi, özel notunuz varsa eklediniz ve bunu e, mutfağa ilettiniz. Ödemesini de o anda yaptınız ya da daha sonra da yapabilirsiniz. Böylelikle siz zaten ne yiyeceğinize e, karar vermiş oluyorsunuz. Çok rahatlıkla karar verebiliyorsunuz. Çünkü eskisi gibi de değil. E, menüye girdiğinizde ürünlerin görselleri, açıklamaları, hatta birkaç dilde, hatta yüzün üstünde dilde e, çevirileriyle birlikte bir ürünü yabancı bir şey bile olsa çok rahatlıkla anlayabiliyorsunuz. Bunları düşünürsek e, siz restorandaki bütün süreçlerinizi kolaylaştırıyorsunuz ve hem ödeme güvenliği, hem sipariş doğruluğu, hem de zaman anlamında ciddi oranda artıya geçiyoruz. Bunları Allzin'le veya benzeri diğer e, startuplarla restoranlar zamanla çözecek. Bugün e, restoranların insan kaynağı problemi eğer garsonlarsa, başta garsonlarsa daha doğrusu, bunu bu şekilde bertaraf edebileceklerini çok net bir şekilde gördük. Ve bunun pilot uygulamalarını da hem otelde hem coffee shop'ta hem de restoranda uyguladık. Çok ciddi oranda olumlu geri dönüş aldık. Tabii ki e, teknolojiyle birlikte, zamanla yapılacak yatırımlarla ve geliştirmelerle birlikte bu ciddi oranda ileriye gidecek. E, bir restoranın En büyük gider kalemlerinden bir tanesi olan siparişlerle ilgilenen garson arkadaşlar. Bu sürecin müşteriler tarafında daha efektif olmasını sağlayacak teknoloji şu anda mevcut. Bu geçiş çok hızlı bir şekilde olacağını düşünüyorum ve iki bin yirmi üç yılı bu geçişin en önemli e, tarihi ve zamanlaması olarak görüyorum. Biz de Allzin olarak ya da e, bu sektöre hizmet eden değerli diğer rakiplerimiz olarak restoranların bu süreçlerini olabildiğince azaltacağız. Fakat bu da yine aynı şekilde restoranların bugünkü problemlerine yeterince çözüm olmuyor. Ne demek bu? Çünkü bildiğiniz gibi bir restoran kurarsınız, işte diyelim Allzin'i tercih ettiniz ve kurulum maliyetlerini yüzde seksene kadar düşürdünüz. Ondan sonra müşteri geldiğinde siparişi kendi verebildi ve personel maliyetlerinizi düşürdünüz. Ama bunların her birini yaptığınızda yine bir tane eksik kalıyor. Bu da restoranın pazarlaması. Yani yeni müşterilerle buluşması veya mevcut müşterilerini elinde tutması. Bunları yapabilmesi için de az önce bahsettiğim dijital menü tarafındaki dijitalleşme ve mobil sipariş deneyimi restorandaki müşterilerin ayak izini takip etmemizi sağlıyor. Bu restoranın tekrar e, mevcut müşterisiyle ya da sadakat sağlatmak istediği müşterisiyle buluşması için en önemli adımlardan bir tanesi. Dolayısıyla bu baktığımız dijitalleşme sadece bir sipariş verme ve mobil ödeme olarak gözükmesin. Bu müşteriye tekrar ulaşmanın en önemli kanallarından bir tanesi. Bugün e-ticaret sitelerini büyüten e, kritik adımlardan bir tanesi budur. Dolayısıyla gelin e, restoran sahiplerine seslenmek istiyorum. Gelin restoranınızı doğru anlamda dijitalleştirin. Bu dijitalleştirme hem sizin işinizi kolaylaştıracak, hem müşterilerinizin e, hayatını ve restorandaki geçirdiği zamanı ve keyfi artıracak, hem de sipariş süreçlerinizde e, cirosal anlamda da olsun, e, doğruluk anlamında da olsun ciddi bir fayda sağlayacaksınız. Biz Allzin'le bunu yapabileceğimizi çok rahat gördük. Ve Türkiye'de şu an iki yüz binin üzerinde restoran olduğu söyleniyor. Tabii ki bunların büyük kısmı paket sipariş de yapıyor vesaire de yapıyor. Fakat e, biz Metaverse dünyasını bile düşünsek, e, Metaverse'ün karşılayamadığı şeylerden bir tanesi de yeme içme, bildiğiniz gibi. Yeme içme tarafında mutlaka arkadaşlarımızla sosyal zaman geçirmek için bu restoranlara uğrayacağız. Restoranlara uğradığımızda olabildiğince iyi bir deneyim yakalamalıyız ki o restorana tekrar gidelim. Bu restoran içindeki atmosferden tutun, ısı, hani ısıtma, soğutma, işte personel ilgisi ya da sipariş verme deneyimi ya da ödeme deneyimi. Bildiğiniz gibi bazen oluyor ki e, her şey mükemmel bile olsa ödeme esnasında bir e, problem çıkıyor. Bunların hepsini düşündüğümüzde çok rahat bir şekilde bertaraf edilebilecek ve kullanıcılara, yani tüketicilere, restorandaki tüketicilere bir özgürlük sağlayacak bir mekanizmayı sunabiliyoruz. Bunlar zamanla çok daha hızlanacak. Belki e, artırılmış gerçeklik, metaverse vesaire gibi e, şeyleri düşündüğümüzde mobil ödeme bunların yanında e, geride gibi olsa da her türlü siparişlerin ya da harcadığımız ne olursa olsun bunun doğru bir şekilde tamamlanması ve güvenli bir şekilde ödenmesi gerekiyor. Bu anlamda da bugün bahsettiğim e, mobil sipariş ve mobil ödeme tarafı çok önemli. Beni buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım bahsettiğim şeyler sizin de ilginizi çekmiştir ve size bir şeyler e, göstermiştir. E, bu bağlamda da değerli ortak akıl yöneticilerine bana burada vakit ayırdıkları için teşekkür ediyorum. E, Allzin'i iOS ve Android mobil uygulama olarak cep telefonunuza indirebilir ve restoranları keşfederek restorandaki sipariş deneyiminizi en iyi seviyeye getirebilir ve mobil ödemenizi yaparak sipariş sürecinizi mükemmelleştirebilirsiniz. Teşekkür ederim.